Herkese merhaba, ben Mürsel Ferhat Sağlam. Kurumsallaşma, markalaşma ve dijitalleşme ana temalı podcast serisi Hani Kurumsaldık'ın kırk altıncı bölümündeyiz. Hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde sosyoekonomik açıdan her zaman övünç kaynağı olarak her platformda ve her fırsatta dile getirdiğimiz bir durumun artık bizim için övünç olmaktan çıkışını konuşacağız. Evet, bugün konumuz Türkiye'nin nüfusu. Ne yazık ki güzel şeyler konuşamayacağız. Çünkü durum vahim, çünkü yaşlanıyoruz. Bu durum bizim için tehlike. Çünkü bu sadece yaş ortalamasının yükselmesi anlamına gelmiyor. Belki abarttığımı düşüneceksiniz ancak bu durum Türkiye için ulusal güvenlik meselesi. Eğer böyle söyleyince çok etkili olmadıysa bir de siyasetçiler gibi ifade edeyim. Bu durum Türkiye için beka meselesi, beka. Evet, gerçekten öyle. Peki şimdi nereden çıktı bu konu diye düşünüyor olabilirsiniz. Detaylara geçeceğim. Ancak şu hatırlatmamızı yapalım öncelikle. Hani Kurumsaldık Podcast serisini Spotify ve YouTube başta olmak üzere tüm dijital müzik ve video platformlarından takip edebilir veya dinleyebilirsiniz. Ayrıca Twitter, Facebook, Instagram, YouTube, LinkedIn ve TikTok başta olmak üzere birçok sosyal medya platformundan bizleri takip edebilirsiniz. Yani abone olursanız ve bu podcast'i veya videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Çünkü algoritmalar bu etkileşim ortalamasını baz alarak çalışıyor biliyorsunuz. Eğer siz bunu beğenir, yorum yapar, hatta bu linki WhatsApp'tan arkadaşlarınıza falan yollarsanız çok daha fazla kişiye erişme şansımız olur. O nedenle lütfen abone olun, beğenin, paylaşın, yapın bir şeyler işte. Biz bizeyiz sonuçta. Evet, nerede kalmıştık? Galiba niye bu hafta bunu konuşuyoruzu açıklayacaktım. Evet, geçen gün Türkiye İstatistik Kurumu TÜİK adrese dayalı nüfus kayıt sistemi sonuçlarını yayınladı. Yani Türkiye'nin nüfusuyla ilgili demografik detayların yer aldığı raporu paylaştı. Bunu biz Branding Türkiye'de de haberleştirdik bu arada, oradan da okuyabilirsiniz. Zaten bu podcast'te de birçok önemli detayı konuşacağız. O zaman artık yavaş yavaş rapora geçelim. Evet, TÜİK'e göre Türkiye'de ikamet eden nüfus otuz bir Aralık iki bin yirmi dört tarihi itibariyle bir önceki yıla göre iki yüz doksan iki bin beş yüz altmış yedi kişi artarak seksen beş milyon altı yüz altmış dört bin dokuz yüz doksan dört kişi oldu. Erkek nüfus bir tık yüksek. Yani oranladığımızda nüfusun yüzde elli virgül sıfır ikisini erkekler, yüzde kırk dokuz virgül doksan sekizini de kadınlar oluşturuyor. Tam sayıyı da verelim. Erkek nüfusu kırk iki milyon sekiz yüz elli üç bin yüz on kişi, kadın nüfusu ise kırk iki milyon sekiz yüz on bir bin sekiz yüz otuz dört kişi. Yani o kadar da fark yok, dengeli bir durum söz konusu diyebiliriz. Bu arada raporda Türkiye'de ikamet eden yabancı nüfusa dair de bilgi paylaşılmış. Mesela yabancı nüfus bir önceki yıla göre seksen dokuz bin dokuz yüz doksan altı kişi azalarak bir milyon dört yüz seksen bin beş yüz kırk yedi kişi olmuş. Yabancı nüfusun ise yüzde kırk sekiz nokta üçünü erkekler, yüzde elli bir nokta yedisini ise kadınlar oluşturuyormuş. Evet, genel olarak nüfusun ortalaması bu şekildeydi. Şimdi gelelim yıllık nüfus artış hızına. Nüfus artış hızı iyi gözükse de kabul edilebilir ortalamanın çok altında kaldığımızı söyleyelim. Yani bu hız mesela iki bin yirmi üç yılında binde bir nokta bir iken iki bin yirmi dört yılında binde üç nokta dört olmuş. Ancak dediğim gibi bu artış hızı yeterli değil. Hatta bir önceki yıla göre bu şekilde bir artış olması da sizleri yanıltmasın. Çok iyi bir durumda değiliz. Hatta tam tersine son yıllarda ciddi bir düşüş olduğunu söyleyebilirim. Mesela iki bin yirmi ikide bu oran binde yedi nokta birdi. iki bin yirmi birde ise binde on iki nokta yedi idi. Yani bu anlamda negatif bir grafik söz konusu. Peki neden böyle? Aslında bunun birçok sebebi var ama temel faktör umutsuzluk. Bir de ard arda yaşanan pandemi, deprem, orman yangınları, ekonomik kriz gibi olaylar insanların gelecek kaygısını bir hayli arttırdı. Öte yandan insanların hayat kurması için gereken hazırlık süresi de epey bir uzadı. Çünkü herkes iyi bir iş bulurum diye üniversite okuyor, sonra bir tane daha okuyor, sonra yüksek lisans yapıyor, sonra yabancı dil öğrenmek için uğraşıyor. Sonra hadi bu kadar uğraştım doktora da yapayım diyor. Ancak bunlar literatüre katkı sağlama niyetiyle yapılmıyor. Keşke öyle olsa ama tam tersine iş bulurum kaygısıyla yapılıyor bunlar. Böyle olunca da ne akademiye, ne bilime, ne ekonomiye, hatta ne de nüfusa faydası var bu durumun. Ayrıca durum böyle olunca bir gencin çalışma hayatına girmesi otuzu buluyor. Ben bir üniversitede öğretim görevlisiyim ve otuz yaş üzeri çok öğrencim var. Okula gelme amaçları genellikle tabii ki iyi bir iş bulmak. Çünkü hepimize öyle öğretildi. Bize de öyle öğretildi. Bundan sonraki nesle de aynı şey öğretiliyor. Ama aslında durum öyle değil ve toplum olarak bizler bu şekilde vakit harcarken evlenmek veya çocuk yapmak için gereken ekonomik özgürlüğü sağlamakta zorlanıyoruz. Durum böyleyken nüfusun azalmasına da şaşırmamamız lazım. Evet, rapordan devam edelim. Dikkat çeken birkaç şey daha aktarmak istiyorum. Yıllık nüfus artışında konuşmuştuk. Şu detayı da vereyim. beş yıllık periyodu baz almak gerekirse iki bin on dokuz yılında nüfus artış hızımız binde on üç nokta dokuzmuş. Şimdi de üç nokta dört, binde üç nokta dört bildiğiniz üzere az önce söylemiştim. Dikkatimi çeken bir diğer nokta da şu oldu. Türkiye'de il ve ilçe merkezlerinde yaşayanların oranı yüzde doksan üç nokta dört olmuş. Köylerde ve beldelerde yaşayanların oranı da yüzde altı nokta altıya düşmüş. Evet, görüldüğü üzere şehirleşiyoruz ama şehirlerimizin bu şehirleşmeye hazır olup olmadığını sizlerin yorumuna bırakıyorum. Sizce öyle mi? Yorumlarda belirtin mutlaka. Evet, gelelim İstanbul'a. Rapora göre İstanbul'un nüfusu geçen yıla oranla kırk beş bin altı yüz yetmiş sekiz kişi artmış ve toplamda on beş milyon yedi yüz bir bin altı yüz iki kişi olmuşuz. Belki böyle söyleyince çok ilginizi çekmemiş olabilir ama İstanbul'un nüfus yoğunluğunu şöyle ifade edersek bence ilginizi çekebilir. İstanbul, Türkiye nüfusunun yüzde on sekiz nokta üçünün yaşadığı bir şehir. İstanbul'un ardından Ankara, İzmir, Bursa ve Antalya geliyor. Nüfusu en kalabalık olan şehirleri söyledik. Şimdi de nüfusu en az olan şehirleri söyleyelim.
Birinci şehrimiz Bayburt, seksen üç bin altı yüz yetmiş altı kişi yaşıyor Bayburt'ta. Onun arkasından Tunceli, Ardahan, Gümüşhane ve Kilis geliyor. Nüfusu en az olan illerde bu şekildeydi. Şimdi gelelim tehlike çanlarının çalmaya başladığı diğer bir noktaya. Türkiye nüfusunun ortanca yaşı otuz dört nokta dörde yükselmiş. Hemen hemen benim yaşlarım diyebilirim. Bir diğer tehlikeli konu da illerin nüfusunun azalması. Buna göre iki bin yirmi dört yılında kırk ilimizin nüfusunda azalma olmuş. İl ve ilçe belediyeleri bu noktada herhangi bir farkındalığa sahip mi bilmiyorum. Açıkçası belediyelerin bir görevi de nüfusu şehirde tutmak olmalı. Belediyecilik yol yapmak, yol açmak değildir sadece. İnsan odaklı belediyeciliği de artık gündemimize almak zorundayız. Yoksa bu şehirler sadece nüfusu metropollere kaptırmakla kalmıyorlar. Aynı zamanda nitelikli nüfusun ülkeden göç etmesine de sebep oluyorlar. Zaten bu anlamda ciddi bir kayıp yaşıyoruz son birkaç yıldır. Bunun daha da artmaması için yapısal reformlara ihtiyacımız var. Gençlerimizi, üreten insanlarımızı, nitelikli insanlarımızı küstürmememiz gerekiyor. Onlara yurt dışına kaptırmamamız gerekiyor. Ülkemizde onların mutlu olmalarını sağlamalıyız. Bu önemli bir konuydu. Bir parantez açmak istedim açıkçası. Bunun akabinde şimdi birkaç şey daha söyleyip sonra da podcast'i tamamlayacağım. Mesela rapora göre çalışma çağındaki nüfusun oranı yüzde altmış sekiz nokta dört olmuş. Bir diğer konu ise çalışma çağındaki birey başına düşen çocuk ve yaşlı birey sayısını gösteren toplam yaş bağımlılık oranındaki azalma. Bu oran iki bin yirmi üç yılında yüzde kırk altı nokta üç iken iki bin yirmi dört yılında yüzde kırk altı nokta bire düşmüş. Son olarak nüfus yoğunluğuna bakalım. bir kilometreye düşen kişi sayısı olarak ifade edilen nüfus yoğunluğu Türkiye genelinde yüz on bir kişi olarak hesaplanmış. Bu sayı İstanbul'da iki bin dokuz yüz otuz dört kişi. Şimdi anladınız mı metrobüsler niye bu kadar kalabalık? İşte durum ortada. Evet, özetlemek gerekirse Türkiye'de dengesiz bir nüfus dağılımı ve yoğunluğu var. Nüfusun büyük bölümü, hatta neredeyse yarısı birkaç şehrimizde yaşıyor. Diğer şehirler nüfus kaybediyor. Böyle olunca da gelişmişlik hızı yavaşlıyor şehirlerimizin. Türkiye'de kötü bir anlayış var, onu da belirteyim kapatmadan önce. Yoğunluk neredeyse, nüfus yoğunluğu neredeyse oraya yatırım yapılıyor. Sadece kamu yatırımlarını kastetmiyorum. Hatta kamu yatırımları bu noktada oldukça adaletli. Ancak özel sektör yatırımları böyle değil. Bence sanayi, tarım ve teknoloji anlamında Anadolu şehirleri iyi bir potansiyele sahip. Bunu değerlendirmekte yarar var diyerek podcast'i tamamlıyorum. Biraz zengin kalkışı gibi oldu. Hızlı bitirdik, biliyorum, farkındayım. Ama, e, konuşacak çok şey olsa da istatistikler zaten her şeyi açıklıyor aslında. Nüfusun artması önemli ama nüfusun dengeli bir şekilde artması çok daha önemli. Ayrıca nüfusu oluşturan her bireye eğitim, teknoloji ve istihdam alanı oluşturmak her şeyden çok çok daha önemli. Bu arada şunu da söyleyelim, bu nüfus artış hızındaki yavaşlama Türkiye'ye özel bir durum değil. Avrupa ülkeleri ve Güney Kore başta olmak üzere birçok ülkede nüfus artış hızı bir hayli düştü. Hatta nüfusun azalmaya başladığı ülkeler bile var. Yani dünya genelinde bir sıkıntı söz konusu. Dediğim gibi bunu etkileyen birçok faktör var. Ekonomi bunların tabii ki başında geliyor. Ayrıca bunun psikolojik ve sosyolojik tarafını da unutmayalım. Evet, bugün nüfusu, Türkiye'nin nüfusunu konuştuk, istatistikleri aktardık, biraz da yorum yaptık. Yaşlanıyoruz dedik, ürememiz gerektiğini öğrendik. Daha ne olsun? O zaman artık bitirebiliriz. Her şeyi konuşmuşuz gibi gözüküyor. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.